Bu bir çifte standart mı? Evet, çifte standart. Bu başka ülkelerin önüne konulmayan bir sorun mu? Evet, bir sorun. Bu uluslararası, özellikle Rum kesiminin Avrupa Birliği'ne alınması uluslararası hukuka aykırı mıydı? Aykırıydı. Daha da ötesi siyasi bir hata mıydı? Evet, hataydı. Avrupa Birliği bunu ne zaman anladı? Rum yönetimini çözüm olmadan Avrupa Birliği'ne aldıktan belli bir yıl, yıl sonra, yani üç dört yıl sonra bunun hata olduğunu anladı ama iş işten geçmiş oldu. Peki bizim açımızdan bugün Avrupa Birliği sürecinin önemi ne? Kıbrıs'taki barışın önemi ne? Biz her ne kadar Kıbrıs'ın her zaman masanın önünde, Türkiye'nin önünde masada olmasına rağmen biz adadaki barışı Avrupa Birliği sürecimizin önünü açacak bir adım olduğu için desteklemiyoruz. Biz burada kalıcı bir barış istiyoruz, adil bir barış istiyoruz ve bu barışın ve çözümün herkesin yararına olduğunu düşünüyoruz. O nedenle esas itibariyle destekliyoruz.
Adana'da düzenlenen Portakal Çiçeği Karnavalı etkinlikleri kapsamında binlerce kişinin katılımıyla kortej yürüyüşü gerçekleşti. Renkli görüntülere sahne olan kortej yürüyüşünün ardından ünlü rock sanatçısı Gökçe karnavala katılanlara müzik ziyafeti yaşattı.
Adana'da ikincisi düzenlenen Portakal Çiçeği Karnavalı etkinlikleri kapsamında binlerce kişinin katılımıyla kortej yürüyüşü gerçekleştirildi. Gazipaşa Bulvarı üzerinde toplanan binlerce kişi animatör ve dansçılar eşliğinde Atatürk Caddesi ve Ziya Paşa Bulvarı üzerinde yürüyerek Uğur Mumcu Meydanı'nda toplandı. Başka bir grupsa motosiklet, klasik ve modifiyeli otomobilleriyle korteje eşlik etti. Kortej yürüyüşüne çeşitli sivil toplum kuruluşları ve taraftar grupları katılırken animatörlerin yaptığı gösteriler çevredeki vatandaşlardan alkış aldı. Ünlü rock sanatçısı Gökçe de karnaval kapsamında Uğur Mumcu Meydanı'ndaki kalabalığa heyecanlı bir müzik ziyafeti yaşattı.
Ve bu haberle ana haber bültenimizin sonuna geldik. Bir sonraki bültende görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşçakalın.